Bir değil, iki değil, üç değil, tam 14 sene sonra ailesine kavuştu. Suriye'de Esad rejimi devrildi. Baskı rejiminin ardından hapishaneden çıkarılan SMO ordusu askeri Türkmen köyündeki evine döndü.
14 yıl sonra annesine babasına kavuşan, tabii ki Özgür Suriye Ordu saflarında savaşan ama bugün şimdi evine gelen bir asker var.
Yıllar sonra annesini gördü, elini öptü. Annesine sarılmanın sevincini yaşarken gözyaşları sel oldu.
Beni sevindirdiniz, Allah sizi de sevindire ya Rabbi.
Türkmen köyündeki sevinç bununla sınırlı kalmadı. 5000 nüfuslu köy sakinleri rejimin devrilmesini kutladı.
Türkmen Dağı'ndayız. Şu an çok büyük sevinç var. Bu sevincin biz de hemen sağa geçip ortak olmak istediğiniz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı da hem köylerine hem de Emevi Camii'ye davet ettiler.
Çok seviyoruz.
Erdoğan'a çok teşekkür ederim.
Erdoğan'ı buraya davet ediyoruz abi.
Davet ediyoruz. Buraya mı? Sadece buraya mı?
Yok abi.
Şam'a, Şam'a.
Bizim başımızda olmasını istiyoruz bugünden geri.
Cami-i Umavi'ye davet ediyoruz. Cami-i Umavi'ye.
Tamam.
Bizim başımızdan ayrılmasın bugünden geri.
Peki,
Hem de Umaviye'ye davet ediyoruz.
Cami-i Umavi'ye davet ediyoruz kendini.
Abi ben
Orada birlikte beraber namaz kılalım kendini.
namaz kılacağız. Arkasında namaz kılacağız biz.
Türk devletine çok teşekkür ederiz.